Meram Belediyesi öğrencilerin okullara dönüş sevincini bir kat daha artıracak çalışmalara başladı. Belediyeye bağlı ekipler ilçe sınırları içinde bulunan 17 okulun gerekli tadilatlarını gerçekleştirerek dış cephe boyalarını yeniliyor. Okulların fiziki şartlarını en üst seviyeye çıkarabilmeyi amaçladıklarını söyleyen Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş, geçen yıl 18 okul için başlattıkları tadilat ve dış cephe boya çalışmalarını gelen talepler ve ihtiyaçlar doğrultusunda 24 okula çıkardıklarını hatırlattı ve şöyle devam etti. Bu eğitim yılı için yapacağımız çalışmalar pandemi sürecinden dolayı bir kat daha önem kazandı. Çünkü çocuklarımız okullardan uzun süre ayrı kaldılar. Onlar okulları, okullarda onları özledi. O sebeple okula dönüşlerinin tam bir bayram havasında olmasını arzuluyoruz. Biz yaptığımız çalışmalarla onların okul sevincini bir kat daha artıracağız.